Merhabalar, ben Deniz. Akşam hoş geldiniz. Bundan yaklaşık 5 öncesinde YouTube kanalımda bir proje başlattım. Bu proje ise ilgim olan oyun yapma alanına sıfırdan bir başlangıç olan 3 boyutlu cuphead oyunu yapmaktı. Ve yaklaşık 3 ay süren bu projenin sonunda 2 ay önce oyunun yarı bitmiş kısmını yayınladım. Ve bu sırada aldığım destek eşsizdi. Hype puanı birkaç videom ilk 10'a bile girdi. Bu yüzden bu projeyi destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Fakat oyun çıktığı zaman çok kişiden olumsuz geri dönüş aldım. Modellemeler çok kötü. Telefonda yok. Android bu modeller optimizasyon çok kötü.
Modeller oyun kasıyor.
Ve her ne kadar itiraf etmek istemesem de bunları söyleyenler haksız değildi. Kendi görüşümü soracak olursanız ilk projem olan bu oyun beklediğimden çok daha fazla destek aldı ve beklediğimden daha iyi oldu. Bence yeterli. Fakat oynanılabilirlik açısından sorarsanız muhtemelen bir kere oynayıp kapatırdım. Yani oynanılabilirlik demişken bu arada bu oyunu toplam 1000 kişi indirdi. Bu da beklediğimden çok daha fazlaydı yine. Neyse, kısacası oyun beklentilerimi aştı fakat sizin beklentilerinizi aşamadı. Bu yüzden bu desteğinize ihanet etmemek adına tekrar oyunu sıfırdan ve en baştan yapacağım. Bunu yaparken de saydığınız 3 şeye dikkat etmeye çalışacağım. Öncelikle modelleri dışarıdan alacağım. Bu yüzden bu modelleme sorununu çözdük olarak sayıyorum. İkincisi ise bölümden bölüme eklediğim şeyi mobile adapte edip oyunun en sonunda Windows, Linux, macOS ve Android'e çıkmasını sağlamaya çalışacağım. Ve üçüncüsü ise optimizasyon hakkında yapabileceğim çok bir şey yok. Oyunun kodlarını önceki oyunda tamamen optimize etmiştim fakat sıkıntı Unreal Engine ile alakalı. Unreal Engine kaliteye odaklı bir oyun motoru olduğu için sisteminizi çok önemsemeden oyunu iyileştirmeye çalışıyor. Kodlarla alakalı bir şey yoktu yani. Tekrardan elimden geleni yapacağım ve muhtemelen bu oyunda öyle bir soruna karşılaşmayacağız. Ve o zaman karşınızda Cuphead 3D 2. Böyle garip oldu, dur. 3 boyutlu Cuphead Devlog Sezon 2.
What the fuck?
İlk hamlemiz birinci sezonun ilk bölümünde yaptığımızla aynı olacak. Cuphead'in elini ekleyeceğiz. Şimdi size modellerin ne kadar daha iyi olacağını göstereyim. İlk sezonun birinci bölümünde eklediğim el modeli buydu. Bunu ben yapmıştım. Ondan sonra yoğun tepki gelmesi üzerine tekrardan kendi yaptığım bu modele değiştirmiştim. Ve oyunun son halinde bu var. Fakat ikinci oyunda, yani şu an yaptığım oyunda kullanacağım model bu. Değil mi? Çok daha iyi. Biraz kod yazarak bu eli ekranımıza sabitledim ve bence çok daha iyi duruyor. Ardından bir pea shooter mermisi modelledim ve ekranımızın ortasına bir crosshair ekledim. Hatırlarsanız önceki oyunda crosshair ekranın ortasında değildi. Çünkü mermi ekranın ortasından çıkmıyordu. Elimizden çıkması lazımdı. Yani elimizden çıkıp öyle gitmeye devam ediyordu. Ama normalde elimizden çıkıp ekranımızın ortasından gitmesi gerekiyordu. Fakat bunu yapamamıştım. O yüzden cross'u kaydırmıştım. Şimdi bu durumu biraz daha kod yazarak düzelttim. Kısacası mermi elimizin ucunda oluşuyor ve ekranımızın ortasından bir çizgi atıyoruz. Ve elimizden çıkan mermi o çizgi bir şeye çarptığı zaman ona doğru gidiyor. Bu sayede artık mermimiz hem elimizden çıkıyor hem de crosshair'i ateş etmek için kullanabiliyoruz. Fakat gökyüzüne baktığımız zaman çizgi hiçbir şeye çarpmıyor. Bu yüzden rastgele bir yere gidiyor mermi. Biraz daha kod yazıp bunu da çözüyorum ve ateş etme sistemi şu an mükemmel. Bu mekaniği eklediğimize göre oyundaki diğer mekaniklere geçmeye başlayalım. Cuphead oyununda oynanış konusu olarak mekanikler ateş etme, silah değiştirme, dash, parry, eğilme ve kar sistemi olarak 7 tane.
Biraz daha bir şeyler vardır ama onları sonra ekleyeceğiz zaten. Asıl olaylar bunlar. Bu videoda çoğunu yapmış olacağız. Öncelikle kolay olan eğilmeden başlayalım. Bir kod yazdım ve bu kod sonucunda CTRL tuşuna basınca hızımız sıfıra düşüyor. Yani karakterimiz duruyor ve eğiliyoruz. CTRL tuşunu bıraktığımızda hızımız tekrar eski haline geliyor ve tekrar ayağa kalkıyoruz. Bu mekaniği üstünüzden bir şey geçerken hasar almak için kullanabilirsiniz. Sonrasında dash var. Önceki oyunda dash mekaniği mükemmel olduğu için o kodu kopyalayıp bu oyuna yapıştıracağım. Ve bu sayede dash'i de halletmiş olduk. Ve sıradaki mekaniğimiz parry. Parry mekaniği Cuphead'de zıpladığınız zaman havadayken tekrar zıplama tuşuna basarak pembe renkli objelere çarptığınız zaman size bir kart vererek hasar almamanızı sağlayan bir mekanik. Ve bunun sonucunda sizi biraz zıplatıyor. Bu yüzden karakterin yerde veya havada olduğunu algılayan bir kod yazdım. Ardından havadayken tekrar zıplama tuşuna bastığımızda havada olup olmadığımızı algılayıp ona göre pembe objeye değiyorsak karakterimiz yukarı fırlatacak ve bize bir kart verecek. Kart mekaniğimiz yok. Ama pembe objenin parrylenince yok olmasını sağladıktan sonra parry mekaniğimiz de hazır. Kolay değil mi? Hayır. Bunu yaparken aşırı zorlandım ama muhtemelen sizin çok umurunuza değildi. Çünkü asıl umurunuzda olan
O yorumlarda mükemmel olmasına rağmen sırf animation var.
Neyse. Bu arada kart mekaniğini sonraki bölümde ekleyeceğim. Sonraki bölümde ekleyeceğim bir diğer mekanik ise silah değiştirme ve yeni silah. Bu yüzden yorumlara en çok gelmesi istediğiniz silahı yazın. En çok beğenilen yorumu ise sonraki bölümde oyun ekleyeceğim. Devam edelim. Şimdi ateş etme mekaniğimiz var. Fakat bu el biraz dümdüz duruyor. Hadi animasyon ekleyelim. Tabii ki oturup animasyon yapmayacağım. Sadece ateş ettiğim zaman eli 5 derece 5 derece oynatacağım. Ve sanki geri tepiyormuş gibi güzel bir animasyon elde ettik. Çok iyi. Fakat etrafa bakarsanız çok da ateş edeceğimiz bir şey yok. O yüzden bir boss'a gidelim vakti geldi. Oyuna Cuphead'deki patates boss'u ekleyeceğim. İlk oyundaki patates boss'u bu arada bu. Şimdiki ise bu. <laughs> Gelişimi görüyor musunuz? Nasıl oldu hemen açıklayayım. Bir patates modeli aldım ve bunu modelimize koydum. Ondan sonra göz, kaş ve ağız ekledim. Etrafına ise kahverengi küreleri alt kısmına dizdim. Bu sayede sanki topraktan çıkmış gibi bir efekt elde ettim. Ve bence çok iyi. Evet, oyundakine göre yanlarına el eklemem gerekiyor fakat sanırım eklemeyeceğim. Ondan sonra etrafına döndüğümüzde bana doğru dönmesine yarayan bir kod yazdım ve ne oluyor lan? Ve modeli tekrar ayarlayınca oldukça güzel bir sonuç aldım. Şimdi saldırısı yapmamız lazım. Ama saldırı yapmadan önce ufak bir şeyle uğraşacağım. Cuphead'de bir boss'a vurduğunuz zaman boss beyazımsı bir efekte uğruyor. Patatesin tekstürünün parlaklığını artırıp aynısı diyemesem de oldukça yakın bir benzeri sonuç aldım. Ondan sonra boss mermiye çarptığı zaman merminin yok olmasını ve boss'un bu renge ufak bir süreliğine geçmesini ve sonra tekrar eski haline gelmesini sağlayan bir kod daha yazdım. Ve sonucumuz bu. Gayet iyi. Şimdi boss'un saldırısını ekleyebilirim. Dur dur dur, hayır hayır, saldırıyı iyi eklemeyeceğiz. Saldırı eklemeden önce ses efektleri indirdim. Ve zıplamaya, dash atmaya, parry atmaya ve ateş etmeye ses efektleri ekledim. Şimdi boss'un saldırısını ekleyebilirim. Oyundaki boss'un iki saldırısı var. Toprak topu ve solucan topu atması. Başka hiçbir şey yok. Toprak topu kolay. Bir texture indirip bunu küreye ekledim ve güzel bir sonuç aldım. Şimdi solucan topuna gelelim. Bu solucan top pembe, yani parrylenebilir. Bunun oyunumuza aynen eklememiz lazım. Fakat önceki oyunda bu böyle duruyordu.
Ve buna bulabildiğim en yakın model buydu. Yani bu oyunda bunu kullanacağız. Yani hızlı yürürseniz bence aynısı, o yüzden şu anlık böyle kalabilir. O kadar da kötü değil bence. Şimdi saldırı düzelme zamanı. 3 tane bu toptan atacak. Ondan sonra bir tane parry atacak. Ve ondan sonra tekrar başa dönecek. Zaman aralıklarını ayarlayıp bunu yaptım ve aralara ağız animasyonu ekledim. Bu sayede cidden tükürüyor gibi duracak. Sonraki bölümde buna tükürmesinin ses efektini ekleyeceğim bu arada. Yanlış anlamayın. Ses efekti böyle değil. Böyle olacak. Ve bayağı bir yol kat etmiş olduk. Videoyu son iki şeyle sonlandırmak istiyorum. Görsel efektler. Dash atarken, parry atarken karakterimiz momentumu destansı bir şekilde artıyor. Yani aslında öyle göstermek istiyorum. Ve bu destansı efekti gösteren en iyi yolu ise oyun çağının tarihinden beri kullanılan bu efekt. Dash attığımız zaman artık efektimiz böyle. Parry attığımızda ise böyle. Evet, buna çok ısınmadım. Bunu aslında daha çok böyle aşağıdan pembe bir ışık gelmesini istiyordum. Bu yüzden sonraki bölümde veya bölümlerde değişirse şaşırmayın. Fakat bu halini daha çok beğenirseniz yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Ha, genel olarak daha olması istediğiniz veya fikirlerinizi yorumlara yazmaktan çekinmeyin direkt. Eklediğimiz şeylerin hemen üstesinden geçelim. Bir silah, eğilme, dash alma mekaniği, parry atma mekaniği, bir boss ve biraz görsel efektler. Bunu yapmam uzun sürdü fakat size birkaç dakika içinde gösteriyorum ve bitiyor. Bu yüzden bu içerik gerçekten yapması zor bir iş. Ve sizin desteğiniz olmadan mümkün olması neredeyse imkansız. Bu yüzden abone olup like atıp varsa hype puanlarınızı basarsanız çok mutlu olurum. Bunlar çok önemli çünkü like attığınız zaman video daha çok kişinin önüne düşüyor. Video izleyenlerin %80'i abone olmadığı için ise kanalımız son derece yavaş büyüyor. 10K abone olmama yardımcı olursanız beni çok sevinmiş olursunuz. Hedefimiz bu. Neyse hadi şimdi asıl eğlenceli kısma geçelim. Evet, şimdi şu an bu boss'la savaşacağım arkadaşlar. Evet, başladık. Aslında kaçınması kolay. Belki bunların hızlarını artırabilirim. Ama mekaniklerimiz genel olarak harika çalışıyor şu an. Çok iyi. Oyunun hissiyatı falan şu anlık iyi bu arada ve mermiler gerçekten rahatlatıcı gidiyor yani. Fark ederseniz istediğim yere sıkabiliyorum. Mesela buraya gidiyorum. Sıktığım yere gidiyor harbiden. Önceki oyunda bu yoktu. Şu an çok daha iyi hissettiriyor ve bu özellikle de dash'teki görsel efekt ve parry'deki görsel efekt oyunu bir tık daha iyi yapmış. Bu arada bug buldum bir tane, düzelteceğim bunu, sorun yok. O da sonraki bölüme kalsın ama. Eğer bug'ın ne olduğunu fark ettiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bakın son bir ipucu daha veriyorum şöyle. Evet, görüyorsunuz şu an. Bug'ı birkaç kez gösterdim. Neyse. Bulduysan yorumlara yaz. <coughs> Eğer ben yorumlayacak olursam şu an bu boss'ta yaptığım savaş denmez bunu aslında. Onun da canı yok, benim de canım yok. Birbirimize vuramıyoruz ama vurulduğum zaman hadi vurulayım böyle oluyor. Bunlardan ne oluyor lan? Bunlar düzelteceğim şeyler bu arada. Sorun yok o yüzden. Bakın üstüne gidiyorum ama sorun yok. Bir tık hızını arttırmam gerekebilir bu attığı şeylerin. Çünkü biraz fazla kolay kaçması. Onun dışında etrafında dönüyor. Böyle dokunamıyorsunuz aslında çok ama dash atarsanız yok, yine dokunamıyorsunuz.
Neyse bizim için daha iyi aslında bu. Modeller konusunda çok mutluyum şu anlık. Yani bayağı iyi lan oyun. Böyle bir şey yaptığım için aslında aynı zamanda gurur da duyuyorum kendimle. Oo. Bu biraz bilgisayarı zorlayabilir. Baksanıza bunları hemen düzelteceğim. Olay ne diye soracaksanız attığı şeyler asla silinmiyor. Bakın buradan ta oraya doğru gitmeye devam ediyor. Ya bunlar silinmeyecek yüzden. Evet bunları düzeltmem gerekiyor. Ve tabii ki ilk defa yaptığımız bir şey olduğu için illa sıkıntılar olacaktı. Fakat düzeltilemeyecek şeyler değildi. Sonraki bölümde şu anlık gözüme çarpan her şeyi düzelteceğim ve oyunun kalitesini çok daha fazla arttıracağız. O zaman takipte kalmayı unutma.